Şeyleri vardı. Bu bölgelerle ilgili kayıtları var yani.
Evet, şu anda Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinin Altınbaşak köyüne yakın bir tarihi mekandayız.
Çok müthiş bir arşivleri varmış yani. Ya Urfa'nın Karakoyun'u aşındırmak için İmparator Justinianus şey gönderiyor, mühendis gönderiyor, gelip ölçüm yapıyor.
Aslında bu tarihi mekan bakımsızlıktan ya da araştırılmadığından gördüğünüz gibi atıl bir durumda.
Su nereden geçerse şehri çevirelim diye bent yaptırıyor oraya.
Burası Altınbaşak köyüne yakın tarihi bir mekan.
Su kemerini yaptırıyor, kanalını yaptırıyor. Ya öyle boşuna değil.
Kültür Bakanlığı'nın da bir projesi var biliyorsunuz, Taştepeler.
Sen ulaşamadığı kaynakları ama bilim insanı ulaştırıyor.
Urfa'da 12 Taştepe üzerinde çalışmalar yapılıyor. Burada da çalışma yapılmış olsa altlarında tarihi çok farklı mekanlar bulunacak. Burası Şanlıurfa'nın Altınbaşak köyünde ve Kültür Bakanlığı'nı burada çalışma yapmaya davet ediyoruz. Şimdi yavaş yavaş bu harabeleri bir gezelim. Bakın şurası şehir surunu andırıyor. Şu görmüş olduğunuz mekan belli yani bir yerleşim alanı. Karşı taraflarda kazı çalışmaları yapılmış. Artık hazine arayıcıları mı nedir? Mezar mı aramışlar? Evet, görüyorsunuz yine tarihi bu mekanda ne yazık ki her taraf toprak altında kalmış. Burada bir çalışma yapılırsa Göbekli Tepe ya da Karahan Tepesi gibi altında bir medeniyetin çıktığı, bir medeniyetin olduğu ortaya çıkacaktır. Bakın tamamen şu alan bir yerleşim alanı. Evet Mehmet Bey, bu bölge ne olabilir?
İbrahim.
İbrahim Bey.
Burası muhtemelen eski bir kentin kalıntıları var. Temel taşları gözüküyor yüzeyde. Gelen tortularla çoğu toprak altında kalmış. Büyük bir alan burası. İşte definecilerin de kazı çalışmalarını görüyoruz sağda solda. Bir yağma gibi yani. Buralara üniversitenin tarih bölümünün değerlendirmesi gerekiyor. Bu konu hakkında hiçbir kaynağa da rastlayamadık. Maalesef araştırdık. Kulaktan duyma, sözde birkaç lafın dışında bir şey yok yani.
Peki bu tip çalışmaları Kültür Bakanlığı'nın bu 12 taş projesi çerçevesinde burada da bir çalışma yapılabilir mi?
Yok, buradaki yapıyla o şey Göbeklitepe benzeri yerlerin şeyleri ayrı. Burası direkt bir yerleşim yerini şey yapıyor. Benziyor, çağrıştırıyor. Çok büyük taşlar, geniş bina şeyleri var, kalıntıları var. Burasıyla orası apayrı bir şey. Ama önce bir üniversitemizin buraya el atması gerekiyor. Burada yüzey çalışmaları yapılmalı. Gerekirse kaynak taramasıyla burası hakkında daha geniş bilgi edinilmeli.
Evet, İbrahim Bey'e teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, gördünüz. Burası araştırmayı bekleyen bir bölge. Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinin Altınbaşak Köyü. Yaklaşık Urfa'ya 30 kilometre uzaklıkta Harran Üniversitesi'nin burada araştırma yapmasını bekliyoruz. Kültür Bakanlığı, özellikle Kültür Bakanlığı'ndan burada araştırma yapmasını bekliyoruz. İnşallah bu bölge Şanlıurfa'mıza turizm bakımından bir enerji kazandıracaktır.